Merhaba değerli arkadaşım. Ben kişisel yönetim uzmanı Erdal Erök. İşletme Yönetimi isimli dersimize hoş geldiniz. İşletme yönetimi dediğimiz zaman adı üzerinde, yani bir organizasyonun, bir örgütün, bir hedefler dahilinde ilerlemeye çalışan, sonuçları olumlu olarak elde etmek isteyen bir kurum, kuruluş, bir örgüt anlamındaki değere bir işletme olarak çok kaba bir tabir ile ele alırsak, bunun yönetimini genel mantık içerisinde algılatmaya, sizlere idrak ettirmeye, dilimin döndüğünce izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşım. Örgüt verimliliğini üretimin rasyonelliğiyle ölçülür. İnsanlar rasyonel davranır. Örgüt üyeleri üstlerinin rehberleri olmadan pozisyonlarını gerektirdiği ilişkileri yürütemezler. Yani örgüt üyeleri aslar üstleri yokken bir hiç mantığı var. Yönetim fonksiyonları kişisel ve çevresel faktörlerden etkilenmez, evrenseldir. Pekala, klasik örgüt teorisini oluşturan 3 temel yaklaşımdan başlayalım. 3 yaklaşımdan. 1. Bilimsel yönetim yaklaşımı. 2. Yönetim süreci yaklaşımı. 3. Bürokrasi yaklaşımı. Kitle üretiminde değerli arkadaşım, input yani output büyük partiler halinde ve standartlar olarak üretilir. Süreçteki faaliyetler ve tesisat az tekrarlanan türlerdendir. Süreç yönetiminde teknoloji daha gelişmiş ve output tamamen standarttır. Yani sürekli seri üretim. Hep aynı, hep aynı, hep aynı, hep aynı, hep aynı. Tıpkı bir fırının günde yüzlerce ekmek çıkarttığı gibi. Lawrence Lorsch çalışmasına bakıyoruz. Lawrence Lorsch çalışmasında değişik çevre koşulları altında hangi tür organizasyon yapıları daha etkindirin sorusunu arıyor. Bu araştırmada 3 önemli kavram kullanılmıştır değerli arkadaşım. Bakıyoruz. Farklılaşma, koordinasyon ve çevre ve belirsizlik. Schlander teoremine baktığımız zaman stratejideki değişkenlerin çevresel değişiklikler sonucunda ortaya çıkan gelişme fırsatlarının bilincine varılmasını ve bir sonuç ve değişimlere gösterilen yaratıcı ve değişici tepkiler olarak görülmektedir. Peki modernizm, postmodernizm ve modern sonrası noktaya baktığımız zaman burada stratejik birleşme yolunda, stratejik birleşme yolu öğrenmede iki veya daha fazla şirketin belirli stratejik amaç çerçevesinde işbirliği yapmak için bir araya gelmeleriyle oluşan oluşturmasında 1. Sistematik problem çözme. 2. Yeni yaklaşımlar deneme. 3. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyorum. Takdir ve tebrik ediyorum. Kendine de bir değer verip kendi CV'ni ve iş hayatında kendini ileriye doğru götürmek için bir faaliyette bulunduğuna. Bir başka eğitimde, bir başka günde, belki bir örgün eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal değerli arkadaşım.